Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün aldığım yeni kablosuz mikrofonu deneyeceğim sizlerle birlikte. Bu ürünlerin burada olma sebebi de yıkama ürünleri satın aldığım kutu açılışı videomda. Büyük ihtimal mikrofonu önce yayınlarım. Sonra yeni ürünler aldığım videomu yayınlarım diye düşünüyorum. Emin değilim. Edit sırasına bakacağım. Bu video boyunca sol alt ya da sağ alta neyle çekildiğini yazacağım. Mesela şu an videosu çekilen, videoyu çeken alet iPhone on iki. Birazdan kendi iPhone on birimi takacağım. iPhone on birimle çekeceğim. Sonra mikrofonu da iPhone on bire takıp çekeceğim. Şimdi iPhone on bir kısmına geçelim. Arkadaşlar kablosuz kulaklığın modeli bu. Ee, Trendyol'dan aldım iki yüz doksan liraya. Nasıl bir ürün olduğunu hiç bilmiyorum. Ee, Şimdi size arkada yazan özelliklerini okuyayım. Gecikme süresi sıfır nokta sıfır sıfır dokuz saniye diyor. Full şarjla on saat çalışır diyor. Real time sound reception, yani anlık sesinizi alır diyor. Akıllı gürültü engelleyici var. Görüntü ve ses, görüntü ve ses senkronizasyonunu kendi yapar diyor. Küçük ve taşınılabilir diyor. Şimdi ürünü bak açalım bakalım. Yani üç yüz liraya, hani bugün nasıl diyeyim, on yedi on sekiz dolara böyle bir ürünü satın alıyor olmak, çok da bir şey beklemeyin. Canlı yayınlarda falan da kullanılabiliyormuş bu arada. Yani onları okuyormuş. İlginç. Tabi bu arada önceki kutu açılışından kalan köpükler var hep ama kutusundan çıkarıyorum. Şarj aleti olduğunu söylemiş insanlar. İnşallah benimkinde de vardır. Bu iPhone'a takılan kısmı. Bu mikrofon kısmı. Şu an şarjı var mı hiç bilmiyorum. Yani şu an testini yapamasam bile şarja takıp bir saat sonra falan yaparım. Ve burada da galiba şarj kablosu var. Evet. Buna sevindim. Bir tarafı U S B B, bir tarafı da Type-C. U S B C'ydi galiba teknik adı. Emin değilim ama. Onun dışında kutuda bir Buğra Akpınar'ın deyişiyle rüzgarlık çıkıyor. Köpük var. Kutusu uyduruk değil. Yani on beş dolarlık bir üründen bekley-, en fazla bunu bekleyebilirsiniz. Şimdi test kısmına geçelim bakalım. Arkadaşlar iPhone kısmına ürünü taktım. Yani bu çok uyduruk, kırılabilir duruyor. Ona çok nazik davranmanız gerek. Ben kabı söküp taktım. Bir de kapla takmayı deneyeyim.
Gerçi kapla da oldu. Bakın bunda da yeşil ışık yandı. Şu arkasında açma kapama tuşu var. Nasıl kapanıyor? Basılı tutunca kapanıyor. Basılı tutunca açılıyor. Kırmızı yanıyorsa bağlanamadı demektir. Yeşil yanıyorsa bağlandı. Yani bir de şu klips falan çok uyduruk duruyor. Her an kırılabilir. Umarım kırmam. Çünkü bana lazım olacak bir ürün. Bazen iPhone on birim çok kötü çekim yapıyor. Bir de buraya kedi kuyruğu mu dediğimiz ya da ölü kedi kuyruğu dediğimiz şeyi takarsak da daha iyi algılar. Mikrofon kısmı şöyle, yani çok uyduruk. Hani şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. Hani yanlarda bir şey yok. En net ses için bunun ucunu sizin ağzınıza bakacak şekilde koymanız en iyisi olur. Şimdi mikrofon testine geçiyorum. Şu an iPhone on ikinin mikrofon testindeyim. Telefon benden tahmini dört buçuk beş metre uzaklıkta, hatta dört metre. Ha, tamamen normal sesimle konuşuyorum. Bakalım nasıl çıkacak merak ediyorum. Şimdi de iPhone on biri mikrofonla test edelim bakalım. Şu an iPhone on biri mikrofonla test ediyorum. Gene tamamen normal sesimle konuşuyorum. Hiçbir gürlük, hiçbir seslenme edası, hiçbir ulusa sesleniş yok. Tamamen normal bir ortamda, normal bir ses seviyesinde yanımdaki arkadaşımla konuşur gibi sizlerle konuşuyorum. Umarım ürün başarılıdır. Şarja bile takmadım. Kutudan açar açmaz deniyorum. Şu an, e, gömleğimin yakasında takılı. Hatta çıkarayım. Şu anda elimde mikrofon olarak duruyor. Şu anda aynı ses tonumla konuşuyorum. Ses netliğim güzelse gerçekten çok sevineceğim. Karanlığın kusuruna bakmayın. Uzaktan çekim yapmak için yer değiştirdim. Şimdi de ben bunu izleyeyim. Mutlu olursam size tekrar açıklama kısmına döner gelirim.
Konuşuyorum. Ürünü ilk kullanıma göre beğendim. Rüzgarlı alanlarda elimle siper edip konuşursam eminim ki sesi iyi çıkar. Tek sıkıntı şu, ucuna konuşmanız gerekiyor. Kenarlardan konuşunca ses seviyesi çok düşüyor. Ama benim işime çok yarayacağına eminim. Özellikle yaka mikrofon olarak kullandığımda seslerden, bazı videolarımda özellikle seslerden şikayetçi olan sizlerin çok hoşuna gideceğine eminim.
Mikrofonu beğendim. Zaten bir önceki sahnede iPhone on birin mikrofonu ve iPhone on birin kendi mikrofonu ve taktığım harici mikrofon arasındaki farkları görebileceksiniz. iPhone ikiyi de ekleyeceğim. iPhone on ikinin mikrofonu zaten iPhone on birin üstünde. Ama bunu da kullanmak isteyebilirsiniz. Özellikle röportaj falan yaparken ya da uzak çekimlerde ya da çok gürültülü ortamlı çekimlerde.
Şimdi mikrofona konuşuyorum. Mikrofonu çıkarayım. Bir de yakın çekimden iPhone on biri deneyelim. Sonra da kapanışı sizlerle yapayım. Bu bir ses deneme videosudur. Ses bir iki üç. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu bir ses deneme videosudur. Ses bir iki. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bu bir ses deneme videosudur. Ses bir iki, deneme bir iki. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ürünün linkini de aşağı koyuyorum. İşbirliği değildir. Tamamen kendi paramla aldım. İlk kullanıma göre hepinize öneririm. Beni Instagram'dan da takip ederseniz ileride bu ürün hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşırım. Yani ileride derken ilk izlenim kesinlikle bayıldım. Kesinlikle beğendim. Başıma kötü bir hadise gelirse, kolay bozulursa ya da artık çalışmamaya başlarsa da onu Instagram'dan sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere.